Bir gece vakti ansızın geçmişe gitmek ister miydiniz? Peki geçmişte yaşanmış bir olayı, hatta binlerce yıl önce yaşanmış bir olayı izlemek? Doğrusunu söylemek gerekirse bunlar çok da absürt istekler değil. Hatta aslında biz bunları her gün yaşıyoruz. Nasıl mı? Evrende ne kadar uzağa bakıyorsak zamanda o kadar geriye gitmiş oluruz. Ayın 1,25 saniye, Güneşin 8,5 dakika, Güneşten sonra en yakın yıldız Proxima Centauri'nin ise 4,25 yıl önceki halini görürüz. Evrenin tam şu anda nasıl göründüğünü bilmek kelimenin tam anlamıyla imkansızdır. Büyük patlamadan bu yana 13,8 milyar yıl geçti. En son verilere göre evrenin 13,8 milyar yıl yaşında olması ve ışığın saniyede 300 bin kilometre mesafe kat etmesi sebebiyle görebildiğimiz en uzak gök cisminin bizden 13,8 milyar ışık yılı uzakta olduğu düşünülebilir. Ancak gözlemlenebilir evrenin yarıçapı yaklaşık 46 milyar ışık yılıdır. Evrenin yaşı ile büyüklüğü arasındaki büyük farkın nedeni ise evrenin genişlemesidir. Hızlanarak devam eden genişleme sebebiyle yıldızlar ve gökadalar birbirlerinden giderek daha da uzaklaşır. Bu nedenle gözlemlediğimiz bir cisim aslında bizden çok daha uzakta bulunuyor olabilir. Evrenin genişleme hızından yararlanarak yapılan ayrıntılı hesaplar, görünür evrenin yarıçapının yaklaşık 46 milyar ışık yılı olduğunu gösteriyor. Görünür evren, merkezinde bulunan gözlemciye göre küresel olarak algılanır. Evrenin hızlanarak genişleme etkisinin yanı sıra aslında evrenin merkezinde olmadığımız ve evrenin şeklini tam olarak bilmediğimiz için evrende var olan gök cisimlerin sayısı gözlemleyebildiğimizden çok daha fazladır. Çıplak gözle açık bir gecede gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz gök cisimlerinden gelen ışık aslında o cismin o anki görüntüsüne ait değil, geçmişteki görüntüsüne ait. Bu sizce de muhteşem değil mi? Öncelikle konuyu daha iyi anlayabilmek için ışık yılı kavramını ele alalım. Dünya üzerinde kullandığımız uzunluk ölçüleri bu kadar devasa büyüklükteki evrende yetersiz kalmakta. Bundan dolayı sayıları biraz daha küçülterek daha uzak mesafeleri ifade etmeliyiz.
İşte bu sebepten dolayı uzaydaki çoğu cismin uzaklığını tarif etmek için ışık yılı ifadesini kullanırız. Işık yılı, ışığın bir dünya yılında aldığı yoldur. Bir ışık yılı yaklaşık olarak 9 trilyon kilometredir. Bu 9'un yanında tam tamına 12 sıfır demek. Bu oldukça kalabalık bir sayı. Işık yılı uzunluk ölçüsü bizi buradaki sayı kalabalıklığından kurtaracaktır. Şimdi geçmişten gelen bu yıldız görüntülerini açıklayabilmek için bir örnek verelim. Boşlukta ışığın hızı yaklaşık olarak saniyede 300 bin kilometredir. Diyelim ki bir ışık kaynağından 600 bin kilometre uzakta duruyoruz. Işık kaynağının yanında da bir arkadaşımız var. Arkadaşımız düğmeye bastığında ışık yanıyor ve ışık ışınları bize doğru harekete başlıyor. Kaynakla aramızdaki mesafeden ve ışığın hızından dolayı kaynaktan çıkan ışınların bize ulaşması 2 saniye kadar sürer. Bu durumda biz arkadaşımızın ışığı yaktığını 2 saniye sonra öğrenmiş olacağız. Yani 2 saniye önce yaşanmış olayı biz bulunduğumuz konumda o an yaşamış gibi algılayacağız. Bir de bu durumu bizden on binlerce, yüz binlerce, hatta milyonlarca ışık yılı uzaktaki galaksilerde yaşanan olaylara uyarlayın. Örneğin 10.000 ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızda vuku bulmuş bir patlamayı biz ancak oluşundan 10.000 yıl sonra görebileceğiz. Üstelik bu patlamanın dünyamız üzerinde kütle çekimsel bir etkisi olsa bile biz bunu yine 10.000 sene sonra hissedeceğiz. Çünkü hiçbir şey, kütle çekimsel etki bile boşlukta ışıktan daha hızlı hareket edemez. Buradan yola çıkarak geçmişe yolculuğumuza Samanyolu galaksisindeki milyarlarca yıldızdan biri olan Güneş sistemimizin yıldızı olan Güneş'le başlayalım. Güneş'in bizim yaşadığımız gezegen olan Dünya'ya uzaklığı 149 milyon 600 bin kilometredir. Biz bu uzaklığa bir başka uzunluk ölçüsü bir astronomik birim diyoruz. Diğer gök cisimlerinin uzaklığını da bu birim üzerinden hesaplayalım. Peki Güneş'e baktığımız anda Güneş'in ne kadar önceki halini görüyoruz? Güneş'in bize uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometre. Işık hızının da saniyede 300 bin kilometre yol aldığını düşünürsek, küçük bir hesaplama yaptığımızda ışığın bu mesafeyi kat etmesi 8,3 dakika sürecektir. Yani biz Güneş'e baktığımızda aslında onun yaklaşık 8 dakika önceki halini görüyoruz. O halde bu işlemi diğer gök cisimlerinden bazılarına da yapalım.
Mesafeler oldukça büyük olduğu için kilometre yerine astronomik uzunluk ve ışık yılı kullanacağız. Işık bir astronomik uzaklıktaki mesafeyi yaklaşık 8 dakikada almaktadır. Dünyamıza en yakın mesafede ve çıplak gözle de gözlemlenen gezegen olan Venüs'e bir göz atalım. Venüs bizden 0,28 astronomik uzaklıkta olduğundan ışık bu mesafeyi yaklaşık 2,3 dakikada alır. Yani Venüs'e baktığımızda 2,3 dakika önceki halini görmüş oluruz. Bir sonraki yakın gezegen olan kızıl gezegen Mars bizden 0,52 astronomik uzaklıkta. Bu mesafe üzerinden hesaplama yaparsak Mars'ın da gerçekte 4,2 dakika önceki halini görmekteyiz. Merkür'ün yaklaşık 5 dakika önceki, Jüpiter'in 33,6 dakika önceki halini görürüz. Güneş sisteminin dışına çıktığımızda Güneş'ten sonra bize en yakın yıldız Proxima Centauri'de 4,25 ışık yılı uzaklıktadır. Teleskopla bu yıldıza baktığımızda aslında yaklaşık 4 yıl önceki halini görmüş oluyoruz. Yani 4 yıl öncesine bakıyoruz. Diğer yakın bir yıldız olan ve gece aydan sonraki en parlak gök cismi olan Sirius A yıldızı Güneş'ten 8,47 ışık yılı uzaklıktadır. Eğer gece bu yıldıza bakıyorsanız yaklaşık 8,5 yıl öncesine bakıyorsunuz demektir. Peki ölçeğimizi biraz daha büyütelim ve çıplak gözle dünyadan görülebilen en uzak gök cismi ve aynı zamanda Samanyolu galaksisine, yani bize en yakın büyük galaksi olan Andromeda galaksisine bakalım. Bu durumda ne kadar geçmişe bakmış oluruz? Cevap 2,2 milyon yıl. Çünkü bu galaksi bizden yaklaşık 2,2 milyon ışık yılı uzaklıktadır. Yani bize ışığının ulaşması bu kadar yıl sürmektedir. 2 milyon yıl öncesine bakmak oldukça inanılmaz değil mi? Her ne kadar teleskoplarımızı uzaya çevirdiğimizde şimdiyi göremiyor olsak da daha önceki dönemlerde nasıl olduğunu görmüş oluyoruz. Bu olanak astronomlara büyük patlamadan bugüne kadar evrenin bütün evrimini görme imkanı tanıyor. Bizler de aslında her an bu fenomeni yaşıyoruz. Bir el fenerini açtığımızda fotonların oluşması ile gözümüze ulaşması ve bizim onu görmemiz de eş zamanlı değildir. Ama bu fark nanosaniye hızında olduğundan bunu hissetmeyiz.
Evrende daha da geriye gidebilmek için teleskop kullanmalıyız. Çünkü gözümüzün görebileceği görünür ışık dalga boylarının altındaki ışıkları da yakalamak mümkün. Bu da bizi zamanda daha da geriye götürmüş olacaktır. 2016'da Hubble teleskobu GN-Z11 olarak isimlendirilen, gözlenen en uzak gökadayı görüntüledi. Bu gökada 13,4 milyar ışık yılı uzaklıktadır. Yani biz onun 13,4 milyar yıl önceki halini görüyoruz. Bu büyük patlamadan sadece 400 milyon yıl sonra demek. Bu şu anlama geliyor. GN-Z11 evrende oluşan ilk gökadalardan biri. Büyük patlamadan sonra ilk oluşan gökadalar hakkında ne kadar çok şey öğrenirsek, evrenin ilk zamanlarının neye benzediğini daha iyi anlayabiliriz. Şimdilerde yörüngesine doğru ilerleyen Webb teleskobu tam da bu görev için tasarlandı. Düşük enerjili kızılötesi ışınları yakalayarak gidilebilecek en geçmişe, yani büyük patlamaya ait izleri yakalamaya çalışacak. Işık hızının dahi yavaş kaldığı uzayda belki de gece gökyüzünde gördüğümüz o yıldız çoktan yok oldu. Yok olduğunu da ancak yıllar sonra görebiliriz. Eğer geçmişe bir yolculuk yapmak istiyorsanız, açık bir gecede gökyüzündeki yıldızlara bakarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Kim bilir, belki de baktığınız o yıldızlar yıllar önce yok oldu. Ancak yıllar sonra bu gerçeği öğrenebileceğiz. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenebilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.